Herkese merhaba. Bugün, 2025 yılı itibariyle hangi yatırımların daha karlı olabileceğine göz atacağız. Hangi sektörler yükseliyor? Hangi yatırım araçlarına odaklanmak mantıklı? Bu soruları yanıtlayarak sizlere geleceğe dair değerli bilgiler sunmayı hedefliyorum. Hadi başlayalım. Birinci hissesenetleri ve borsa yatırımları. Borsa, her zaman risk taşıyan ama doğru seçilen hisselerle büyük kazançlar sağlayabilecek bir yatırım alanıdır. 2. Teknoloji sektöründe yapay zeka, robotik ve 5G teknolojilerinin hızla gelişmesi bekleniyor. Bu tür yenilikçi şirketlere yatırım yapmak, uzun vadede yüksek kazanç sağlayabilir. Özellikle yapay zeka alanında liderlik yapan firmalar, hem günlük hayatı kolaylaştıracak yenilikler sunuyor, hem de büyük kazanç potansiyeli taşıyor. Sağlık sektörü de 2025'te büyümeye devam edecek. Biyoteknoloji ve genetik mühendislik gibi alanlar, sağlık hizmetlerinin geleceğini şekillendirecek. Kanser tedavisi, genetik hastalıklar ve yaşlanma karşıtı tedavi gibi konularda devrim yaratabilecek ilaçlar ve teknolojiler piyasada yerini alacak. O alanda lider şirketlerin hisseleri de yatırımcılar için cazip olabilir. Yeşil enerji ve çevre dostu yatırımlar da 2025'te ön plana çıkacak sektörler arasında. Karbon salınımını azaltmaya yönelik çalışmalar, hükümetlerin ve büyük şirketlerin yatırım yapmaya devam ettiği bir alan. Yenilenebilir enerji, elektrikli araçlar, enerji verimliliği gibi konularda faaliyet gösteren firmalar, gelecekteki büyüme potansiyeliyle dikkat çekiyor. İkinci, kripto paralar. Kripto para birimleri son yıllarda büyük bir ilgi gördü ve 2025'te bu alandaki trendlerin devam etmesi bekleniyor. Ancak, burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey piyasanın volatilitesi. Kripto paralar büyük kazançlar sunabilir ama aynı zamanda kayıplara da yol açabilir. Bu yüzden kripto paralara yatırım yaparken dikkat. Üçüncü, gayrimenkul yatırımları. Gayrimenkul yatırımları her zaman güvenli limanlar olarak bilinse de, 2025'te hangi tür gayrimenkul yatırımlarının karlı olacağı biraz daha farklı bir konu. Büyük şehirlerdeki klasik konut ve ticari gayrimenkuller hala değer kazanabilir, ancak şu anki trend, gelişen bölgelere yönelmek. Kırsal alanlar ve küçük şehirler son yıllarda büyük şehirlerden daha fazla ilgi görüyor. İnsanlar, pandemi sonrası daha geniş alanlara, doğaya yakın yaşamlar tercih etmeye başladı. Bu durum, gayrimenkul fiyatlarının küçük şehirlerde arttığını gösteriyor. Özellikle gelişen bölgelerdeki arsalar ve konut projeleri, yatırımcılar için büyük fırsatlar sunabilir. Dördüncü, alternatif yatırımlar. Alternatif yatırımlar, son yıllarda büyük bir ilgi görmeye başladı.
Sadece geleneksel hisse senetleri ve gayrimenkul ile sınırlı kalmıyor. Sanat, koleksiyon eşyaları, lüks eşyalar gibi alternatif alanlar, yatırımcılar için yeni fırsatlar sunuyor. Özellikle sanat eserleri ve nadir koleksiyon eşyaları, yıllar içinde değer kazanabilecek yatırımlar arasında. Eğer sanata ilgi duyuyorsanız, değerli sanat eserlerine yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Ayrıca, şarap, antika eşyalar ve eski otomobiller gibi alanlarda da değer kazanabilecek koleksiyonlar mevcut. Son dönemde popülerleşen bir diğer alternatif yatırım aracı ise, sonuç, 2025'te hangi yatırımların daha karlı olacağına dair kısa bir özet yapmak gerekirse, teknoloji, sağlık, yeşil enerji, kriptopara ve gayrimenkul gibi geleneksel yatırım alanları güçlü seçenekler sunuyor. Ancak, alternatif yatırımlar da daha fazla yatırımcı tarafından keşfediliyor. Yatırım yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli şey, riskleri doğru yönetmek. Her yatırımın kendi riskleri vardır, bu yüzden her zaman kendi araştırmanızı yapmalı ve gerektiğinde profesyonel danışmanlardan yardım almalısınız. Unutmayın, başarılı yatırımlar uzun vadeli düşünmeyi gerektirir ve her zaman sabırlı.